Arkadaşlar hepinize selam. <laughs> Bugün normalde yapmadığım bir videoyu çekiyorum ve tam olarak şu anda aklıma geldiği için tam olarak şu anda başlattım videoyu. O yüzden bu haldeyim. Lütfen kusura bakmayın. Hatta aynamı da şöyle koyacağım çünkü kendimi göremiyorum. Şimdi bugün Barbie filmine gidiyoruz. Ve ben de dedim ki bu kadar önemli bir olayı, benim için bu kadar eğlenceli geçecek bir <laughs> olayı neden videoya almıyorum dedim. Ve tam fondötenimi sürmüştüm. Pudramı sürüyordum. Dedim ki video çek. O yüzden şu anda ilk defa bir makyaj videosu çekiyorum. Ve ilk defa kitap içeriği dışında bir içerik çekiyorum sanırım. Yani asla alışık olduğum bir format değil bu arada. Aynı anda hem nasıl konuşup hem nasıl makyaj yapıyor bu makyaj YouTuber'ları gerçekten anlamıyorum ben. Çünkü çok zor bir şeymiş, şu an fark ettim. Bu arada konudan bağımsız makyaj videoları izlemek benim çok hoşuma gidiyor. Çok eğlenceli geliyor ama son bir yıldır falan doğru düzgün izlemiyorum çünkü vaktim yok. O yüzden bana gelip de şey demeyin <laughs> sakın. Yağmur yanlış yapıyorsun, makyaj öyle yapılmıyor demeyin. Çünkü tamamıyla alıştığım ve kendi ürettiğim taktiklerle yapıyorum makyajımı. Çok da bir şey bildiğim yok yani. Hatta hiçbir şey bilmiyorum. Yani böyle istediğim gibi dursun, bana yetiyor arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. Film saat altıda bu arada ama video çekerek hazırlanacağım için erken hazırlanmak istedim. Şu anda saat iki falan sanırım. Normalde yirmi dakikada yapacağım makyajı muhtemelen konuşa konuşa iki saatte falan anca yapacağım. Şimdi şöyle pembe bir eyelinerım var. Neyin? Beaulis'in. Yeni çıkmıştı. Daha deneme şansım olmadı ama rengi bu şekilde. Belki bunu kullanırız dedim. Ama kullanmayabiliriz. Çünkü ben eyeliner çekmeyi beceremiyorum. Ama elimden geleni yapacağım. Önce pırıltılı farımı süreyim ama. Yani bu far paletleri falan size göstereyim mi bilmiyorum ama şu an bunun şusunu sürüyorum arkadaşlar. Şu pırıltılı olanı. Şusunu yalnız. Hot Tropic'miş ismi. Şimdi minik birazcık pırıltı yaptık. Peki bu kadar pırıltı yeter mi bana? Tabii ki de yetmez. Şu far paletinin şu pembiş rengini kullanacağım şimdi. Evet, iğrenç oldu. Neden? Çünkü video çekiyorum. Video çekmeseydim gayet güzel yapacaktım ama video çektiğim için bok gibi oldu. Neyse ben bunu toparlarım bir şekilde. Fazla pembeden zarar gelmez arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yok. Şunu görüyor musunuz? Gerçekten mahvettim makyajı şu anda ya. Asla böyle yapmazdım normalde. Bu ne? Bu ne bu? Şaka gibi olay. Ama silmeyeceğim. İnat ettim şu anda. Düzelteceğim bunu. Göz makyajım ağlıyor şu an. Bana neden bunu yaptın diye ağlıyor. Yani bir tık toparlandı diyebiliriz. Şimdi yine Revolution'ın şu paleti arkadaşlar. Bunun şu koyu renkli pembesini kullanıyorum. Evet, pembeyi arttırdık. Peki bu kadar pembe yeter mi? Hayır. Şu göz altındaki kısımları da birazcık pembe süreceğim şimdi. Ve bolca parıltı ekliyorum şu anda. Biraz daha parıltı. Daha çok parıltı. Tamam, bu kadar parıltı yeter. Son olarak pembe eyelinerımla bu eyeliner'ı yukarı doğru tamamlayacağım. Umarım güzel bir şey olur ya. İlk defa kullanıyorum çünkü. Yani bu şekilde oldu. Siyah eyeliner'a hiç girmeyip direkt pembe eyeliner çekseydim daha iyi olurmuş. Ama değiştirmeyeceğim çünkü inat bir insanım ben. Önce kirpiklerimi kıvırıyorum. Sonra bu tarafı da kıvırıyoruz. Bir keresinde bir tarafı kıvırmış, bir tarafını kıvırmamıştım biliyor musunuz? O şekilde video çek. Ama kimse fark etmedi. Ya da fark edip ben üzülmeyeyim diye bana söylemedi. Ya siz yok musunuz siz? Şimdi en korkunç yere geldik arkadaşlar. Rimel süreceğim. Ama ben ne zaman rimel sürsem göz kapağıma taşırdığım için makyajım mahvoluyor. O yüzden şu anda dua ediyorum. Umarım taşmaz. Umarım düzgün sürebilirim.
Tamam, gözüm başarılı. Diğerine geçelim. Rimelimi de sürdüm arkadaşlar ama bana bir yeterli gelmedi. Birazcık pırıltı bakacağım, pırıltım var mı diye. Şöyle pembe yıldızlar var, pembe taşlar var ama bunlar birazcık büyük. Bir de burada daha minik yıldızlarım var. Bir de normal ışıltım var. Bir de bu var. Bunlar da minik. Belki bunları kullanabilirim. Bunları kullanmayacağım. Bakın burada da pembe varmış. Tamam, bu miniklerden kullanayım ben. Büyükler çok büyük gelir çünkü. Cımbız Hanım. Tamam, cımbızla yapıştıracağız şimdi bunları. Önce en koyu pembeden şuraya yapıştırdım. Aynı şekilde bir koyu pembe de bu tarafa yapıştırıyorum. Simetrik oldu mu? Olmadı. Bir daha. Yine simetrik olmadı. Tamam, bu sefer daha iyi bence. Şimdi bir de buradaki açık pembelerden hemen yanlarına yapıştıracağım birer tane. Açık pembeyi de yapıştırdım. Şimdi son olarak da beyazlardan bir tane yapıştırıyorum. Aldı. Taşlarımız tamam. Şimdi bu kadar pırıltı yeter diye düşünüyorum. O yüzden önce saça geçelim. Sonra da rujumu süreyim. Sonra da elbisemi giyeyim. Şimdi şöyle bir durum var ki arkadaşlar. Saçlarımı kestirdiğimden beri onlara şekil vermekte birazcık zorlanıyorum. Çünkü daha tam öğrenemedim nasıl kullanacağımı. Ama aklımda bir model var. Umarım onu yapabilirim. Şimdi şuradan bir örgü yapacağım. Tamam, şimdi saçlarımı şu şekilde yaptım. Şöyle ve şöyle. Şuraları birazcık kıvıracağım. Ondan sonra saçımın işim bitecek. Bir de benim bu alt tutamlarım asla maşa tutmuyor arkadaşlar. Bunun sebebi nedir biliyor musunuz? Biliyorsanız bana birazcık bilgi verebilir misiniz? Bu sıcakta maşa yapmayı da hiç sevmiyorum bu arada. Bakın üç tutam. Sadece üç tane tutamı kıvırdım ve direkt sıcaklamaya başladım. Tamamdır, saçımı yaptım. Şimdi birazcık sabitleyici sıkacağım. Saçımız hazır. Sıra takılarda, en son da rujumu süreceğim ve elbisemi giyeceğim. Şimdi normalde ben gümüş küpeleri takmayı daha çok seviyorum arkadaşlar. Ama bu elbiseyle gümüş yerine altın rengi daha güzel gitti. Yani öyle düşünüyorum, öyle gideceğini düşünüyorum. Bu sebeple gümüş küpelerimden kurtuluyorum ve altınlarımı takacağım. Sadece şuradaki küpeyi çıkaramıyorum çünkü o yeni piercing. Takacağım küpeler bunlar. Kutup yıldızı küpelerimi takıyorum çünkü onlarla uyumlu olarak kutup yıldızı kolyemi takacağım. Küpelerimi de taktım. Kolyemi de takacağım. Bu da kutup yıldızı. Ama ellerim o kadar terli ki nasıl takacağım bilmiyorum şu an. Takamadım. Bunu sonra takalım. Şimdi son olarak ruj kaldı. Ruj olarak da Maybelline'in yüz yirmi beş numarasıyla yüz elli beş numarasını karıştırarak süreceğim. Çünkü biri çok açık arkadaşlar, diğeri de çok koyu. Tada! Anlık olarak Barbie suratım hazır arkadaşlar. Kolyemi taktım, elbisemi giydim. Son halim bu arkadaşlar. Pembiş pembiş takılarımı da taktım bu arada. Ve evet, çıkarken size bir kere daha güncellerim. Evden çıktım. Barbie'ye gidiliyor. Çok heyecanlıyım. Merhaba Serenay.
Evet.
Heyecanlı mısın film için?
Ben <laughs> değilim.
Değilsin. <laughs> Bizim zorumuzla mı geldin?
Zor demeyelim.
Gerçekleri söyleyebilirsin.
Zor demeyelim ama siz istediğiniz için geldim.
Tamam, silah zoruyla burada değilsin yani, değil mi?
Hayır değil.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? <laughs>
<laughs> Yemin ederim değilim.
Serenay'ın kombini birazcık daha sportif arkadaşlar. Benim kombinim tam bir Barbie şu anda. Aa, bunu kapağa koyabilirim, gel. Şimdi nereye gidiyoruz? Diğer arkadaşlarımızla buluşmaya gidiyoruz. Naz'la buluşacağız.
Naz'la ilk defa tanışıyorduk.
Evet, Naz'ı tanımıyor. Ay ben yukarı konuşuyorum. Aşağı <laughs> konuşmam lazım. Nasıl tanımıyorsunuz? İlk defa tanışacaksınız. Evet Naz Hanım, merhabalar.
Hi Barbie.
Heyecanlı mısınız? Ne kadar heyecanlısın?
Çok.
Bize kombini göster.
Basit oldu ama pembe yeter diye düşünüyorum.
Çok tatlısın. Yerim seni. Hadi gidiyoruz filme.
Gidiyoruz.
Merhaba. Sero.
Hi. Hello.
Merhaba Naz Hanım.
Merhaba.
Ne düşünüyorsunuz film hakkında?
Beğendim.
Bu kadar mı? Biraz daha detaylı bilgi alabilir miyiz?
Ee, şöyle birazcık bir tık ama sadece bir tık abartıldığını düşünüyorum ama onun dışında yani olumsuz bir fikrim yok. Mesaj verdiği mesajı sevdim. Kadınların bu kadar her detayı düşünüp de kendini kahretmesini iyi yansıttığını düşünüyorum. Ama onun dışında şu an çok bir şey söyleyemiyorum maalesef.
Yani keyif aldım, beğendim sonuç olarak.
Beğendim, çok beğendim.
Memnun kaldım.
Evet, bir daha gelip izlerim hatta kaçırdığım şeyler varsa öğreneyim.
<laughs> Tamam.
Eğlenceliydi genel olarak.
Serenay Hanım, sizi alalım. Evet Serenay Hanım, merhaba.
Hi.
Sizin düşüncelerinizi alabilir miyim?
İşte güzel bir filmdi. Kötü değildi ama çok daha eğlenceli ya da harika bir film değildi. İdare.
Or- ortalama kaldı yani senin için.
Ama keyifliydi.
Peki.
Sonlara doğru spor.
Tamam, teşekkür ederiz Serenay Hanım. Evet arkadaşlar, böylece ilk vlog deneyimimin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Aşırı derecede yorgunum şu anda. Eve gelene kadar canım çıktı. Zaten hava çok sıcak. Ortalık aşırı kalabalık. Kalabalık olduğu için çok fazla video da çekemedim. Ama umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Bu arada ben filmi ne fazla sevdiğim ne fazla sevmedim. Bazı yerlerinde çok sıkıldım. Ama bazı yerleri acayip eğlenceliydi. O yüzden benim için ortalama bir film olarak kaldı. Güzel bir an oldu. Umarım bu videoda sizin hoşunuza gitmiştir. Ben gidiyorum. Uyuyacağım çünkü çok uykum geldi. beş litre su içeceğim, sonra da uyuyacağım. Hepinizi kocaman kocaman çok seviyorum. Çok öpüyorum. Görüşmek üzere.